Aslı, Erdem'le size uygun birkaç ev bulduk. Yarın beraber bakalım mı?
Bizim ev bakmamız mümkün değil şu anda.
Mümkün Aslı. Bu parayla mümkün.
Olmaz Gonca, ben bunu kabul edemem. Zaten son işte sizi zarara uğrattım.
Arkadaşım saçmalamaz mısın? Hiç zararımız olmadı değil mi Erdem? Yani aldığımız ilk avans maliyetine yetti. Olan senin güzel emeğine oldu. Ya ayrıca senin sayende kaç tane iş aldık. 1 lira para aldın mı? Ya bari bunu kabul et. Emel teyzeye de moral olur. Yarın bakalım. Eğer beğenirseniz Erdem hemen bir araba ayarlayacak. Bir günde taşırız sizi.
Ya evet Aslı ya. Ne olur kabul et. Hem gerçekten burada senin de hakkın büyük. Ya hepimizin burası. Hem bu para senin hakkın.
Evet Aslı. Ayrıca biz birbirimize destek olmazsak kim olacak? Lütfen kabul et.
Tamam, kabul ediyorum. Ama borç olarak.
Ay tamam ya, tamam.
Çok sağ ol Gonca. Erdem, çok teşekkür ederim.
Merhaba. Aa, ben yanlış zamanda mı geldim?
Aa, yok, hiç olur mu öyle şey? Lütfen buyurun oturun.
Hoş geldiniz, buyurun.
Teşekkür ederim. Ah, benim size harika haberlerim var.
Öyle mi?
Evet. Sizinle yaptığım çalışmadan çok memnun kaldım. Bundan sonra sadece sizinle çalışacağım.
Ya çok teşekkür ederiz.
Bunun dışında sana bir iş teklifim var Aslı'cığım.
Gerçekten mi?
Evet. Yeni bir şirkete ortak oldum ve seninle çalışmak istiyorum. Firmalara bir takım tasarımlar yapacaksın. Konsepti birlikte belirleyeceğiz. Sen de bu konseptlerin çizimlerini yapacaksın.
Yani becerebilir miyim bilmiyorum. Çünkü ben bu zamana kadar hep pasta ve kurabiye tasarımı yaptım.
Aslı'cığım ben sana çok güveniyorum. Sen çok yeteneklisin. Düğün ve doğum günü temaları olacak. Firmalara logolar tasarlayacaksın. Senin için hiç zor olmayacağını düşünüyorum.
Bilmiyorum ki. Hem okulum da var. Pastaneyi de bırakamam.
Tam zamanlı çalışmak zorunda değilsin ki. Tasarımlarını gece yaparsın Aslı'cığım. Kısa zamanda çok iyi para kazanacaksın. Benim sağ kolum olmanı istiyorum. Çok iyi bir maaş alacaksın. Tasarım başına da prim. Birlikte çalışıp birlikte kazanacağız. Hı? Yani ne dersin?
Tamam, kabul ediyorum.
Harika. Çok sevindim. Birlikte çok güzel işler yapacağız Aslı'cığım.
İnşallah. Yani inşallah yüzünüzü kara çıkarmam.
Şimdi müsait bir zamanda sözleşme işini de halledelim.
Tamam, olur.
Tamam. Ben prosedürü halledip yarın size tekrar uğrarım.
Tamam. Ben sizi geçireyim.
Güle güle.
Hoşça kal, tekrar hayırlı olsun.
Ben de sana gidelim. O gözler bana bakmayacaksa al canımı öleyim. Yüzünü sakın dökme, üzülme, yüzüme bakma öyle. Arkanı sakın dönme, susma, anlat, konuş benimle. Sevgilim sen ne dersen kabul, tam teslimiyet sana mahsus. Söyledin rica değil emir, gönlüm sana hakkını verir. Sevgilim sen ne dersen kabul, tam teslimiyet sana mahsus. Söyledin rica değil emir, gönlüm sana hakkını verir. Yüzünü sakın dökme, üzülme, yüzüme bakma öyle. Arkanı sakın dönme, susma, anlat, konuş benimle.
Kafede bir şeyler atıştıralım mı? Fazla durmayız.
Tamam.
Aa, benim bunu açmam lazım. Sen geç, ben geliyorum.
Tamam.
Hey kuzen, ne yapacaksın? Aslı'yla mı buluşacaksın?
Hayır, bir planımız yok.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Evet, yani haklı olarak üzgün ve gergin.
Normal. Kızın hayatı birden allak bullak oldu.
Benim için de kolay değil. Eve girmek istemiyorum. Hele annemi tanıyamıyorum bile. Yani kimle birlikte olduğumu seçmek önemli olan benim mutluluğum değil mi Volkan?
Öyle de annen aslında sana iyi gelmeyeceğini düşünüyor.
Çağla mı iyiymiş? Konu iyilik falan değil ki Volkan. Tamamen maddiyat. Aslı varlıklı bir ailenin kızı olsaydı annem hiç böyle bir tepki vermeyecekti bile. İşte bunu bilmek hem beni üzüyor hem de ailemden soğumama sebep oluyor.
Böyle konuşma ama Burak.
İçimden geçenler bunlar.
Neyse ya. Gel kantine bir şeyler içelim. Hem orada konuşuruz.
Tamam.
Çok ayıp.
Aslıcığım nasılsın? İyi misin?
İyiyim ben.
Bir anda evsiz barksız kaldınız. Yazık. Çok üzücü. Bir aşk uğruna değer miydi hiç? <laughs> Ha bak ne diyeceğim. Biz artık Volkanlar'da yaşıyoruz. Eğer istersen anneni de hizmetçi olarak aldırabiliriz. Ha tabii Volkan'ı da baştan çıkarmayacaksan.
Sen artık çok oldun ama.
Rahat bırak beni.
Bırak o kızı ve hemen defolup git buradan.
Seni gebertirim.
Elinden gelen buysa işin birazcık zor.
İkiniz de Aslı'dan uzak duracaksınız. Anlıyor musun beni? Sen de dua et kızsın. Yoksa sana da yapacağımı bilirdim.
Erkek arkadaşımın eski sevgilisi.
Onun yanındaki de onun yeni erkek arkadaşı mı?
Hayır. O da Burak'ın düşmanı işte.
Aşkım.
İyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Çok özür dilerim. Benim yüzümden oldu.
Banu, iyi ki o an yanımdaydın. Çok sağ ol.
Sorun değil. Yalnız o kızı bir daha görürsem bu sefer affetmem. Ya böyle tiplere ciddi alerjim var. Gerçi sen de fena sayılmazdın. Niye tokatladın kızı?
Hak etti ama.
Neyse ben derse gidiyorum. Görüşürüz.
Ben de geliyorum.
Konuşmamız lazım.
Ben de kaçtım o zaman. Haberleşiriz.
Tamam. Aslı, biraz konuşabilir miyiz?
Olmaz Burak. Dersi kaçırmak istemiyorum.
Aslı, biraz daha iyi misin?
Evet, sağ ol.
Biraz konuşabilir miyiz?
Olmaz Burak.
Tamam, beraber gidelim.
İstemiyorum Burak.
Aslı.
Burak bırak kolumu.
Bu mu yani? Bu kadar kolay mı?
Benim için de kolay değil. Ama ikimiz için de en doğrusu bu.
Kime göre? Benim için tek bir doğru var. O da sensin. Ya beni ne kadar değiştirdiğini, senin ne kadar değiştiğimi görmüyor musun? Ya ben senin sayende bambaşka biri oldum ve çok mutluyum. Benim için tek doğru olan şey de bu. Bana söz verdin Aslı. Ne olursa olsun yanımda olacağına dair bana söz verdin. İlk öpüşmemizi hatırlıyor musun? Öncesinde sana söylediğimi, beni tekrar masallara inandırma, tutamayacağın sözler verme demiştin. Ben de karşıma ne çıkarsa çıksın, tüm dünya üzerime de gelse sana bunları söylemeye devam edeceğimi söyledim. Lütfen Aslı, bizi kaybetme. Ben seni çok seviyorum ve seni asla bırakmayacağım.
Bu o kadar basit değil Burak. Çok üzgünüm.
Seni asla bırakmayacağım Aslı. Ailem de annen de ne kadar ciddi olduğumu görecekler.
Çağla. Şu köpeğine sahip çık. Yoksa kardeşim falan dinlemem. İkinizi de çok kötü yaparım. Sen de anladın değil mi? Son uyarı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bir yüzük almak istiyordum.
Tabii ki. Tek taş mı, alyans mı düşünüyordunuz?
Tek taş.
Yüzüklerimiz bunlar. Sizin aklınızda bir şey var mıydı?
Yani ilk defa böyle bir şey yapıyorum. O yüzden bilemedim.
O zaman şöyle sorayım. Müstakbel eşiniz büyük ve gösterişli bir yüzükten mi hoşlanır, yoksa sade ve zarif mi?
Kesinlikle sade ve zarif olmalı.
O zaman size önereceğim yüzüklerimiz bunlar.
Kesinlikle bu.
Gayet iyi bir seçim. En güzel yüzüklerimizden bir tanesidir. Gerçekten çok zevklisiniz.
Efendim baba?
Merhaba Burak. Seninle önemli bir şey konuşmam lazım. Eve kadar gelir misin lütfen?
Tamam, geliyorum. Benim de seninle konuşmam gereken önemli bir konu var.
Tamam, peki. Hoşça kal. Peki Burak, emin misin? Yani ona karşı hissettiklerinden emin misin oğlum? Yani Aslı o kadar farklı bir çevreden geliyor ki belki ondaki farklılığa böyle bir kapılmış olabilirsin. Hı?
Hayır. Aslı benim tanıdığım hiçbir kıza benzemiyor. Doğru. Ama bu benim için gelip geçici bir heves değil baba. Ben ona gerçekten çok aşığım. Bak baba, ben Aslı'yı bu ilişkiye inandırıncaya kadar göbeğim çatladı. Ve şimdi o bu ilişkiye inanıyorken tekrardan en başa dönemem.
<sighs> Taktik bile aynı.
Ne taktiği? Aslı benim için çok önemli baba. Yani beni ne kadar değiştirdiğini görmüyor musunuz? Aslı'nın beni ne kadar çok değiştirdiğini. Baba, ben Aslı ile evlenmek istiyorum.
Burak, yani eğer zannettiğin gibi bir insan olmadığını anlarsan yine de evlenmek isteyecek misin?
Ne demek bu?
Bak şu fotoğraflara. Oradaki o esmer kadın kim? Hı?
Başak, değil mi? Başak. Başak'la Aslı işbirliği içerisinde. Nasıl ki Başak geçmişte Sinan'la evlenmeyi başardıysa bugün Aslı aynı taktiklerle seninle evlenmeye çalışıyor. Tek dertleri var, o da para.
Bu imkansız. Aslı'nın cebinde tek kuruş parası olmadığında bile gıkını çıkartmayan bir kız.
Oğlum zaten taktik dediğim bu ya. Sen demedin mi bana her yerde karşıma çıkıyordu diye? Bodrum'da, evde, orada, burada, şurada. Yani bu ne tesadüf ya? Yıllardır hiç ortalıkta gözükmeyen Başak, sen Aslı'yla beraber olmaya başladıktan sonra birdenbire karşımıza dikiliverdi. Bak sen.
Yok. Yani bunun mantıklı bir açıklaması vardır baba. Aslı'nın yengemle işbirliği içinde olması imkansız.
Ben Başak'ın ne kadar yılan bir insan olduğunu çok iyi biliyorum. Ve ben sana söylüyorum ki bu kadın çok tehlikeli. Ve maalesef, maalesef Aslı onun maşası.
İyi de bunun benimle ne alakası var ki? Bana niye böyle bir şey yapsın?
Ne alakası var? Çünkü sen benim oğlumsun. Ben geçmişte Başak'ın gerçek yüzünü ortaya çıkartan kişiyim. Ve yıllarca aslında Başak'ın Sinan'a hiçbir şekilde layık olmadığını söyleyen insanım. Senin üzerinden benden intikam almaya çalışıyor. Bu kadar basit.
Yok. Sen yanılıyorsun baba. Yani ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum ama yanılıyorsun. Aslı böyle bir şey yapmaz. Ama ben sana bunu ispat edeceğim. Göreceksin.
En kolay görüneni bile zordur. Odaklanmak ister, hırs ister, inat ister. Ama tek bu kural vardır ki o da akıllı olacaksın. Aldığın kararın hep peşinden gideceksin ve kararlı olacaksın.
Bir de üstüne düştüm mü tamamdır değil mi?
Bunu bana nasıl yaptın? Niye?
Evet, çok merak ettim. Nedir bu kadar önemli olan?
Burak ve o kız ayrıldılar.
Bunu size Burak mı söyledi? Yani eğer öyleyse bu sizi onlardan uzak tutmak için söylenmiş koca bir yalan.
Bu nedir?
Bunlar Aslı'nın gerçek yüzünü görmemizi sağlayan kanıtlar.
Nasıl yani?
Aslı'nın yanındaki o kadın Sinan'ın eski eşi.
Ne?
Evet, Başak.
Anlamadım. Tanışıyorlar mıymış yani?
Evet, bence baştan beri bize karşı beraberler. O kızın Burak'ın karşısına çıkması, annesinin bizim evde işe başlaması. Hayatım, bunların hiçbir tesadüf değil.
Ama böyle bir şey olabilir mi ki?
Ah hayatım, sen Başak'ı benim kadar tanısan inan içinde en ufak bir şüphe kalmaz. Başak vaktiyle Sinan'la evlenebilmek için yapmadığı şeyi bırakmamıştı. Ne numaralar çevirdi. En sonunda hamile kaldı da Sinan'la evlenebildi. Ailemize girdi bir yılan gibi karıştırdı ortalığı. En sonunda Nihat onun başını ezdi de yurt dışına gönderdi.
Yani yurt dışına Nihat amca mı gönderdi?
Yani gönderdi derken yani göz yumduk gitmesine diyelim. Hayatım bir kere çocuklarına sahip çıkmak isteyen bir anneyi kim durdurabiliyor öyle değil mi?
Doğru söylüyorsunuz. Yani bunca zamandır yurt dışında olması, arayıp sormaması da bir tuhaf zaten. Ben hala söylediklerinize inanmakta güçlük çekiyorum. Yani bütün bunları Nihat amca mı ortaya çıkardı?
Evet evet. Bir kere Nihat zaten Başak'ı takip ettirmiş. Fotoğrafları görünce Burak da anladı tabii.
Burak delirmiştir.
Aman aman o kızdan ayrıldı ya.
Çok şükür. En çok da neye seviniyorum biliyor musunuz Selda teyze? Ben daha ilk görüşte o kızın bir şeytan olduğuna inanmıştım. Ama Masum'u o kadar iyi oynuyor ki kimseyi inandırmayı başaramadım. Neyse ki herkes artık gerçek yüzünü gördü.
Çok şükür hayatım. Canım bak biraz sular durulsun. Ben Burak'la konuşacağım. Sizin tekrar sözlenmeniz için onu ikna edeceğim.
Selda teyze, böyle bir şey artık bizim aramızda söz konusu bile olamaz. Biz birbirimizi çok kırdık, çok yıprattık Burak'la.
Hayatım böyle kestirip atma. Sen bir kere her şeyi bana bırak. Ama bu arada bu konuştuklarımız aramızda kalsın lütfen. Hele Eda, Volkan onlar asla duymamalı. Kesinlikle. Aslı, hele Aslı asla.
Aslı'nın bunu bildiğinizden haberi yok mu yani?
Tabii ki de yok hayatım. Yoksa gider hemen bunu Burak'a söyler, aklını çeler. Bu kesinlikle duyulmamalı.
Bana güvenebilirsiniz. Ay yazık. Bizi bile görecek hali yok.
Bence bu inanmana yeterli olmuştur.
Ama gerçekten ayrıldılarsa bile bunun çok uzun süreceğini düşünmüyorum.
Ben eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çünkü Burak'ı ve ailesini gayet iyi tanıyorum.
Bu aşklarının ne kadar kuvvetli olduğuyla alakalı. Burak çok cesurca davrandı. Aslı'yı bu kadar kolay bırakacağını düşünmüyorum.
Bırakır Gani, bırakır. İddiaya var mısın?
Varım.
Nesine?
Kazanan ne isterse.
<laughs> Anlaştık.
Volkan? Bütün gün burada mıydın? Okulda da göremedim seni.
Gani'nin dibinden ayrılmadığın için.
Evet, iyi anlaşıyoruz.
Belli belli. Yakında sevgili olursanız hiç şaşırmam.
Ne alaka?
Gani'nin sana karşı olan hislerinin farkında olmadığını söyleme sakın Çağla.
Bana karşı ne hissediyormuş?
Sen o kadar saf bir kız değilsin. Sence Gani Burak'tan neden bu kadar nefret ediyor? Zamanında onun yerine Burak'ı seçtiğinden dolayı olmasın?
Ben hiç böyle düşünmüyorum. Gerçekten biz çok iyi anlaşıyoruz.
Sen öyle düşünmeye devam et. Yakında sana karşı olan hislerini açıklarsa hiç şaşırma. Hem şu an Burak'la ayrılmandan dolayı da çok memnundur bence.
Yakında Burak'la tekrardan bir araya geleceğimiz için bence kimse çok fazla memnun olmasın.
Tekrar birlikte mi olacaksınız? Çağla sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Burak nasıl bir yanılgının içinde olduğunu artık fark etti Volkan. Aramızda şu ana kadar yaşanan bütün olumsuzlukların tek bir sebebi vardı. O da Aslı. Ama Aslı artık yok. Tarih oldu.
Çağla, sen ne saçmalıyorsun? Ha? Yine Aslı'yı nasıl bir yalana karıştırdın?
Bu sefer benim bir şey yapmama gerek kalmadı. Hak yerini buldu. Ve sen onun gerçek yüzünü göremeyecek tek kişisin ama yakında sen de göreceksin.
Anlattıkların gerçekten doğruysa tuhaf olduğunu kabul etmem gerek.
Gerçekten doğruysa. Öyle mi? Benim sana yalan borcum mu var Gani? Hem senin iddiayı kazandığın için zafer turu falan atman gerekmiyor mu? Niye bunu bu kadar kafana taktın anlamıyorum.
Çünkü sana katılıyorum Çağla'cığım.
Katılıyorsun. Hangi konuda?
Burak'ın Aslı'yı asla affetmeyeceği konusunda.
Yok yok. Burak'ın gerçekten aşktan gözü dönmüş. Sen haklı çıktın. İyice geri zekalıya bağlamış.
Burak pek çok şey olabilir Çağla'cığım ama emin ol gerizekalı değildir.
Ne o? Şimdi de ezeli rakibini savunmaya mı başladın? Sen ondan nefret etmiyor musun?
Ondan nefret ediyor olmam onu tanımadığım anlamına gelmiyor. Ben Burak'ı gayet iyi tanıyorum. Ve emin ol Burak kendisine yapılan böyle bir haksızlığı asla affetmez.
Az önce onları nasıl gördüğümüzü unuttun herhalde. Parmakları birbirine kenetlenmişti hatırlıyorsan.
Heh, işte ben de tam olarak bunu söylüyorum. Benim tanıdığım Burak böyle bir durumda Aslı'nın evini yakar, o evin küllerini de Aslı'ya yedirirdi. Yani bu işin içinde bir iş var.
Yani sen şimdi Burak intikam peşindedir mi demeye çalışıyorsun?
Aynen öyle diyorum Çağla'cığım. Aynen öyle.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.